Gidelim Gaffur gidelim. Yolcu yoluna gerek.
Vallahi olmadı böyle ha tertibim.
Yılmaz! Nereye?
Gidiyoruz yenge. Sağ olun, bizi de misafir ettiniz. Allah razı olsun.
Aa, yok yok, hiçbir yere gitmiyorsunuz.
Ne oluyor?
Çalışacaklar burada. Büyük hanım Gaffur'a söyle Yılmazları ırgatların arasına katsın dedi. Vaziyetinizi anlattım. Böyle böyle çok darda kalmışlar dedim. Büyük hanım da darda kalanı geri çevirmek bize yakışmaz dedi.
De Demir Bey motordan da anlıyormuş deseydin.
Neyden?
Motor.
Dedim. Bacısı da terzilik ediyormuş dedim. Önce bir tarlada başlasınlar sonra bakarız dedi.
Yani Demir Bey öyle dediyse mesele yok. Onlara yerleştirir sizi.
Olur olur tamam. Bu ne?
Ben götürürüm sizi.